Burada şunu vurgulamak istiyorum. Bunu Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı'nda da vurguluyor. Şimdi bu sera gazı emisyonlarını azaltmak, işte bu atık yönetimi, döngüsel ekonomi, işte yenilenebilir enerji hepsi buna dahil olabilir. Bu sadece devletlerin, hükümetlerin, insanların yapabileceği bir şey değil. Buraya bizim çok acil bir şekilde özel sektörü de, KOBİ'leri de, büyük sanayi kuruluşlarını da çekmemiz gerekiyor. Büyük sanayi kuruluşları nispeten kurumsal firmalar bu konuda biraz daha bilinçliler. Ama KOBİ'ler de artık ellerini taşın altına sokmak zorundalar. Çünkü burada üniversite sanayi işbirliğiyle bazı argeler yapmadıkları ve karbon ayak izlerini düşürmedikleri sürece e, gelişmiş ülkeler, özellikle Avrupa Birliği gibi sera gazı emisyonlarının azaltılması konusunda çok hassas olan ülkeler bizim KOBİ'lerimize, bizim sanayicilerimize ekstra vergi uygulayacaklar. Bu yüzden ben bütün KOBİ'leri, bütün sanayicilerimizi üniversite sanayi işbirliğiyle yeşil dönüşüm konusunda proje yapmaya teşvik ediyorum. Bizim bu konuda örneklerimiz var. KOBİ'leri biraz ikna etmek zor olsa da zaman zaman bu konuyu aşacağımızı düşünüyorum. Teknolojilerini yeşil dönüşümle karbonsuzlaştırabilmek için sanayi kuruluşlarının üniversitelerle ve araştırma kurumlarıyla çalışmaları gerekiyor. Bu konuyu da hatırlattığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir konu.